Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erzincan'da karlı bir havaya uyandık. Ve çiftlikte gelip sabahleyin köpeklerimi güzelce yedirdim. Bu arada bizim zindan da biraz fazla yemiş. Ağırlaşmış da kendisi. Şu anda yani taşımakta bile zorlanıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten bayağı bir ağırlaştı. Bugün karlı havada köpeklerimizi besledim. Ve köpeklerimizi şimdi size karın güzelliğiyle birlikte videolarda göstereceğim. Havalar gerçekten ısındı arkadaşlar. Biraz kar filan yağdı ama gerçekten hava çok güzel. Yani bayağı bir şey oldu. Isındı havalar. Hadi bak arkadaşlar. Zifir'e bugün bir tane daha iğne vuracağım. Çünkü Zifir biliyorsunuz gençlik hastalığına yakalandı. Yani bizim aldığımız abimiz sağ olsun aşısını yapmamış. Biz de o yüzden köpek gelir gelmez hemen hastalandı. Ama çok şükür erken davrandığım için onu kurtarabildim. Bugün bir tane daha aşı yapacağım ona, antibiyotik. Ondan sonra inşallah daha iyi olacak. Arkadaşlar karın güzelliğiyle birlikte efsaneyi görüyorsunuz, Şerkan'ı. Şerkan gerçekten karın kattığı güzellik de çok efsane oldu. Arkadaşlar bu arada şuna bakın ya. <laughs> Zindana bakın. Zindan bayağı bir yemiş. Yani yerinde duramıyor. Bir de yani gezemiyor bile arkadaşlar. Yani düşüyor kalkıyor. Çok irileşti bu son zamanlar, çok kalınlaşmaya başladı. Arkadaşlar bakın yürüyüşünde zaten anlarsınız. Bak seke seke gitmesinden pusatı andırıyor zaten. Arkadaşlar bugün çiftliğimizde gerçekten çok güzel bir görüntü çıktı. Yani karın güzelliği ve kara kırçıl köpeklerimizin karla buluşması çok güzel oldu. Kızım sen niye o kadar masumsun bugün? Sen normalde böyle durmaman lazım. Sen bizi yerdin şimdi. <laughs> Ne oldu sana? Karı beğenmedin mi? Senin ayağın mı ağrıyor? Niye kaldırıyorsun ayağını? He? İncittin değil mi? Şu kemiklerle şey yapıyorsun, oynuyorsun. Prenses. Kızım. Duman. Oğlum. Aslan oğlum benim. Arkadaşlar GoPro'yu aldığım zaman Duman'ın sırtına takıp daha da güzel görüntüler çekeceğim.
Kızım Ayka. Arkadaşlar biliyorsunuz buraya aldım. Çünkü öbür kafeste bizim yeni getirdiğimiz hamile dişimiz var. Hamile dişimiz de orada rahat etsin diye. Burada çünkü köpekler çok avladığı için hayvan tedirgin oluyor ister istemez. O yüzden ben de onu oraya aldım. Bir saniye. Arkadaşlar bu da benim çomarım. Tam dağda yetişmiş çok kaliteli bir sürü köpeği. Kesinlikle kendisi çok kaliteli ve tecrübeli bir köpek. Yani korkuyorum burada salmaya arkadaşlar. Geçen bir saldım. Burada başka köpeklerle bir boğuştular. O yüzden onu pek salmıyorum. Zaten dermanı biliyorsunuz arkadaşlar. Derman gitgide kilo almaya başladı. Ondan dolayı da biraz kendi özgüveni var. Psikopatlaştı kendisi. Arkadaşlar çok güzel bir görüntü var şöyle. Gerçekten tam böyle bir kartpostal görünümü almış. Çiftliğimiz, köpeklerimiz karla birlikte güzelliklerini tamamen ortaya koymuşlar. Kızım, gölge. Arkadaşlar bu arada gölgeyle Karaca da iyi anlaşıyorlar. Bizim bakın arkadaşlar, sabah verdiğim yemekleri götürüp gizli gizli oraya gömüyor. Sonra çıkartıp çıkartıp yiyor. Gel. Küçük küçük küçük. Zeyna. Zeyna. Kızım Karaca. Arkadaşlar Karaca da tam bir dev aslan. Zeyna. Bakın arkadaşlar bak. Zeyna'ya bakın. Dur, dur kızım. Dur kızım. Dur. <laughs> Burnuna bakın arkadaşlar. Götürüyor oraya saklıyor. Sonra çıkartıp yiyor. Ama tabii bunlar bazen gidip çıkartıyorlar. Bakın şimdi şey gitti oraya. Karaca. Karaca da muhtemelen onu çıkaracak. Tabii şu an toklar ama akşam üzeri onu tekrardan çıkartıp yiyebilirler. Kızım. Arkadaşlar yeni dişimiz. Çok güzel bir soy arkadaşlar. Çok da meşhur bir köpekle eşleştirmişler. Yani tam sormadım ama soracağım, öğreneceğim onu da. Yavruları muhtemelen çok da iyi olacak. Kendisi daha şu an yaklaşık yani bir aylık falan hamile olması lazım. Çünkü daha yeni o kadar kendini salmamış. Arkadaşlar şurasında da yani daha öncesinden boğuştuğu sırada mı olmuş ne olmuşsa şurasında bir kırık oluşmuş. Ama sonra kemikleşip kalmış orada. Yani düzelmemişti. Düzeltememişler.
Kızım. Arkadaşlar bu arada iş köpeğimizi de eski sahibi alacaktı yavrusuyla. Sonradan vazgeçti. Almadı. Ben de zaten iyi bakıyorum ona. Yani kendisi çiftliğimde genelde kalıcı bir köpek. Çünkü çok karakterli bir köpek. Ama nedense şu sıralar yani Sofya ile anlaşamıyorlar arkadaşlar. Bakın Sofya şimdi oraya gitsin. Beraber gidelim Sofya ile. Bakın arkadaşlar şimdi biz buradan yani geçemeyiz bile. Yani. Şöyle şuradan geçeceğiz. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın. Yani kızı, prenses kızı arkadaşlar. Prenses bile ona çok sert tepkiler gösteriyor. Yani ona zıt düşmüşler. Ne konuda zıt düştüklerini de pek bilmiyorum ama nedense Sofya'ya hepsi zıt düşmüştü. O yüzden ben korkuyorum arkadaşlar açıkçası. Çünkü Sofya biliyorsunuz yavru emzirdiği için yani dövüşten kaçar normalde. Ama bu kaçmıyor arkadaşlar. Ya kaçmadığı için de kendini yaralandırması an meselesi. Çünkü köpekler çok agresifler. Gerçekten hele de şu genç kızlar şunlar. Gerçekten yani hiç korku bilmiyorlar arkadaşlar. Yani ben bunları yaylaya götürdüğüm zaman yani hepsini birlikte salmam imkansız yani gerçekten. Yoksa o civardaki köpeklere de zarar verirler. Karşılarına çıkan yabaniye de çok sert bir şekilde yani zarar verebilirler. Çünkü gerçekten o şeye sahipler. Yani arkadaşlar şu anda yani iddia da ediyorum yani başkasının bir köpeği şu bahçemize girse yani şuradan geçsin, tam şuradan şu ikisinin arasından geçmesi imkansız arkadaşlar. Gerçekten imkansız. Çünkü bu ikili harbiden çok kötüler. Yani erkek köpeklere taş çıkarırlar diyebilirim. Hatta yani bir gün eğer şey olursa bir tane tanıdığımızın, bir arkadaşımızın köpeğini getireceğim. Özellikle de şu ikilinin arasından geçirmesini söyleyeceğim. Yani dişilerimizi de biz erkek gibi eğitmeye çalışıyoruz arkadaşlar gerçekten. Yani köpekte ama şey de önemli arkadaşlar, karakter ve soy da çok önemli. Çünkü eğer bir köpeğin eğer soyu şeyse, kurtçul değilse ve köpeğin soyu yani korkak cinsler var arkadaşlar biliyorsunuz. Yani baba neyse yavrusu da o oluyor. Öyle bir soylar da değil arkadaşlar, zaten bunu biliyorsunuz. Bu Moğol'un kızı. Moğol şu anda Erzincan'da yani çok iyi bir meydancı köpeği.
Ya çok güzel bir köpek. Ama yaşlanmış tabii ki. Şu anda 9 yaşında falan olması lazım. Ve bunu da şimdi sürpriz bir eşleşme de yapabilirim arkadaşlar. Bir abimiz sağ olsun bize çok kaliteli bir köpeğin sözünü verdi. Onunla eşleştirme sözünü verdi. Ve duydular oğlum da kız olduğu için. Yani çok da yakıştırdılar. İnşallah öyle bir eşleşme Sofya için de Sofya için diyorum arkadaşlar. Şey için de gerçekleştirebiliriz. Prenses için. Çünkü gerçekten söyledikleri köpek şampiyon bir köpek. Zaten çoğunuz da biliyorsunuzdur. Burada ismini açıklamayacağım arkadaşlar. Çünkü tam net kesin bir şey yok. Kesinleştiği zaman zaten videoyla bunu size göstereceğiz. Yani bir ihtimal arkadaşlar, yani eşlemeyebiliriz de ama yani sözünü aldık yani. O bize kalmış arkadaşlar. Yani götürüp eşleyip eşlemememiz bize kalmış. Zaten erkeklerimiz de biliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben çok da fazla böyle şey yapmak da istemiyorum yani. Çünkü duman desen güzel köpek arkadaşlar. Dumanı onunla eşleyebilirim. Şşt, yapma, hayır. Dumanı şeyle, Karaca ile eşleyebilirim. Prensesle de eşleyebilirim. Yani Duman'ın oğlunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Yaylada yani benim o köpeğin de yani en aşağı 90 santim falan var. Yani 90 santim falan olduğu için onun da yani renk tonu da çok uygun prensesi. O da olabilir. Onu da düşünebilirim. Zifir. Arkadaşlar şunlara bakın. Artık dışarı çıkmak istiyorlar. Çünkü de artık gezmeye başladılar. Eşkıyalara da başladılar tabii ki. Gördün. Aslanlarım benim. Gel, gel bak. Gel kızım, gel. Çık, çık, çık. Gel kızım, gel. Çık, çık, çık. Çık, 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 çık. Tabii anneniz de sizi iyi doyuruyor. Ben de ek takviye yapıyorum. Bir de bugün annenizi çok kötü yakaladım. Anneniz size gizli saklı et getiriyormuş. Onu gördüm. Hatta aldım önünüzden. Çünkü sizin böyle getirdiği etleri yemeniz çok da sağlıklı değil sizin için. O yüzden önünüzden aldım. Arkadaşlar bakın şu Duman'ın kızı. Evet arkadaşlar. Böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.